Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben bir şöyle videoyu bir düzeltelim kamerayı. Ben bir tuzlu su denemesi yaptım. Tuzlu suyun ya da tuzun saç rengini nasıl bir şekilde akıttığını göstermiştim. Orada öyle yorumlar geldi ki maalesef o videoya. Tuzlu suyla saç açmak isteyenler var. Bakın amaç bu değil. Benim amacım, o videodaki amacım tuzlu su saç açar değil. Tuzlu suyla saç açmak değildir. Tuzlu suyun saçınızın rengini ne kadar hızlı akıttığını, tuzun etkisini göstermek istedim. Yani demek istedim ki ben o videoda kullandığınız o kalitesiz tuz oranı yüksek şampuanlar saçınızın rengini ne kadar hızlı akıtıyor demek istedim. Ama orada bir yanlış anlaşma olmuş herhalde. Çok farklı yorumlar geldi. Saçımı tuzlu suyla açabilir miyim diye yorumlar geliyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani biz genelde bakın bana gelen sorulardaki bütün problemler, birçok problem nedir biliyor musunuz? Saçımı küllü renge boyadım, hızlı bir şekilde aktı ve doreleşti. Ne yapabilirim? İşte ben buna dikkat çekmek için o tuzlu suyu hazırladım ve tuzlu suyun ya da kullandığınız şampuanın içindeki tuz miktarının ya da kalitesiz tuz olması sebebiyle saçınızın renginin hızlı akabileceğini, yansıma rengin hızlı akabileceğini göstermek istedim. Yani küllü bir renk kullanıyorsanız saçınızda o küllü rengin yansıma olarak küllü renk yansıma bir renktir. O küllü rengin akıp hızlı bir şekilde alttan hafif kahvemsi bir dore bir renk çıkıyor ya. Bunlara dikkat çekmek istedim aslında. Yansıma rengi çok hızlı bir şekilde silecektir. O yüzden tuzlu suyla saç açılmaz arkadaşlar. Lütfen bunları yanlış yorumlamayalım. Bunlara dikkat edelim. Yani videonun içeriğine dikkat edelim. O yüzden tuzlu suyla saç açmaya çalışmayın lütfen, rica ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.